Dü dü dü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Salih Erdem'le birlikte ilk hikayemizi çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yapmazsanız
Çok üzülürüz. Ağlarız ya.
dur dur sus sus.
Bir dakika ben ağlama yapayım. Bir dakika. Bulmam lazım. Heh, tamam. Başlatsana. Biz küçülmeyi unutmuyoruz. Biz küçülmeyi unutmuşuz abi. İşte.
Yapmazsanız böyle çok üzülürüz arkadaşlar. Hemen like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Ya da bak öyle olmaz.
Bugün okul zor geçti.
Baba,
Hadi eve gidelim Sonic. Gel.
ya bir dakika ya.
Ay, gel, gel. Bu okul da biraz zor geçti ama ama babamız bizi kovduğu için boşuna okula gidiyoruz değil mi Sonic?
Evet ama birazcık daha bebek
Ay anam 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 ay ay ay
Bir şey oldu.
ay düştüm ya.
Ah. Ne?
Sürünebil sürünebiliyorum ben bebeği doğru ya.
Ay. Ah. Oy. Ah ayağım. Oy.
Gel, gel, gel.
Şöyle mutluyum.
Artık bir iş bulmamız gerekiyor ya.
<laughs>
Artık bir iş bulmamız gerekiyor.
Evet. Ben de kafedeyim.
Hmm,
Kafede iş çalışırsak çok güzel olur. Gel beni takip et.
hmm. Kimse yerde yok bu mahallede ya. Ne oluyor bu mahallede?
Videoyu durdur.